Selamun Aleyküm. Tüm abi kardeşlerimize hayırlı akşamlar diliyorum. Beyler Cuma akşamına özeldir mezatımız. Şimdi mezatımızı, şimdi birazdan videomuzu çekeceğiz. Cuma akşamına özeldir. Sağ olsun bu arada Cemal abimiz, Cemal Tural abimiz Ankara'dan misafirimiz oldu. Kendisini az önce götürdük, havaalanına bıraktık. Kendisi de yola çıktı, uçağı kalkmak üzeredir birazdan. Beyler şimdi Cemal abimiz sağ olsun bizi seviyor. Allah razı olsun. Geldi buraya bize de şeref verdi. Biz de elimizden geldiği kadar en iyi şekilde yani misafir ettik onu.
Karşılamaya çalıştık.
Allah kendisinden razı olsun. Belki şimdi uçakta indiği gibi bu videoyu da izleyecek. Ben inmeden paylaşacağım. Valla geldi Cemal abi bana diye Ahmet'im diye ben de öyle bir şekilde geldim ki senin neşen yok benim bu 10 gündür Nuri abi de biliyor, siz de bilirsiniz ben dişimi çekmişim abi iltihap bağlamış. Bu 10 gündür vallahi doğru düzgün Cemal abi ele muhabbetimiz olmadı. Cemal abi hep bana dedi vallahi Ahmet öyle bir zamanda geldim neşen de yok. Diş çok pistir Allah kimseye göstermesin. Şimdi böyle Cemal abimiz özellikle Ankara'dan gelirken uçakla gelmemiş, kalkmış ne yapmış abi? Sivas'a gitmiş. Sivas'a gitmiş, bize dedi ki kardeşim, bize tabii sürpriz yaptı. Bize demedi ben gidip kuş getireyim. Otogarda gittik kendisini aldık. 13 tane kuş getirmiş, 5'ini götürmüşler, 8 tane kuşu değil Nuri abi?
Çalmışlar, kartından çıkarmışlar aynen.
5 tane kuşu orada çalmışlar. Cemal abi tabii kafayı yedi. Orada kızdı onlara. Benim kuşum nasıl orada kalır? Malatya'da kalmış. Daha sonra tekrar başka bir araba verdi. Biz gidip getirdik. Kuşlardan 5 tane gitmiş. Kim götürmüşse de kardeşim Cemal abinin dediği gibi. Yani haram olsun. Yani yazık, günah. Yani sen bu emeği çaldın. Seçmece kuş getirmiş bize. Dedi vallahi ben bunları getirmişim özellikle takipçileriniz alsın diye kuş görsünler diye.
Hatta büyük iş kendine geri götürecekti.
Buradan zaten Cemal abi o 5 tane çıkmasaydı içinden buradan kaç takım kuş da geri götürecek ki ben de kendimi Ankara'ya götüreceğim dedi. O 5 tane çıkınca Cemal abi dedi Ahmet ben karışmıyorum. Dedi ama şunu söyleyeyim takipçileriniz alan arkadaşlar kim olursa olsun bilsinler ki kaliteli kuş aldılar. Dedi ben sizleri bildiğim için kaliteli kuş bizlere sahiplendirdiğiniz için dedi ben de sizlere toplamda 13 getirmiştim 5'i gitti. 4 takım kaldı. 2 erkek, 2 erkek, 2 erkek fazlamız var.
Üç takımdır.
6 tane de kuşumuz çiftlidir. 3 takım çiftlidir. 2 tane erkeğimiz fazladır. Beyler bakın bunu özellikle diyeyim. Bakın bunu özellikle diyeyim. Cemal abi Sivas'a özellikle Sivas'a bu kuşlar için gitmiştir.
Zaten kendi kuşlarıdır.
Tabii kendi kuşları Sivas'ta özel olarak bu kuşları siz de geliyor abi kardeşlerimize bize getirip sizlere sahiplendirmemiz için getirmiştir. Bakın kim alırsa harbiden efsane kuş alacak. Ben size kuşları da öyle göstereyim.
Zaten bana anlattı.
Abi böyle.
Bu erkek var ya bir de kalsayla bırakınca
Maşallah abi ya. Allah star etsin abi.
Dedi bu erkek inan payı biçilmezdir.
Abi bir maşallah alayım dur ya abi. Bir dakika abi ben böyle bu takımı getireyim abi bu masanın üstüne. Sen çek abi böyle bu takımı bu masanın üstünde vay maşallah. Allah star etsin bir maşallahınızı alayım abi. Kuşlarımızın çoğunluğu hazır zamanında uçmuş oynamıştır böyle.
Aynen abi.
Bunun bilgisini de size geliyor abilerimize vereyim. Kuşlarımız yemlidir, aşırı yemlidir. Yemini suyunu içmişler. Kuşlarımızın çağılma durumu olduğu için korkuyorum tepretmeye de. Gene de Aman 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 maşallah.
Aman aman aman.
Beyler kuşlarımız aşırı yemlidir, suludur. Kuşlarımız özellikle Sivas'tan size geliyor abilerimiz için gelmiştir. Bakın Cemal abimiz, siz beni misafir ettiniz, biliyordum en iyi şekilde misafir edeceğinizi. Ben de sizlere destek amaçlı kuşları getirdim dedi. Gel abi Nuri abi, böyle bir takım abimizdir. Gel abi. Gel güzel abi. Vay maşallah, vay maşallah diye orijinal, orijinal beyler. Cemal abimize de teşekkür ediyorum. Bu güzel kuşları bizlere layık gördüğü için. Nuri abi çek bunları da benim güzel abi. Ama aman aman Süleyman, Süleyman.
Valla gitti. İna git yakaladı.
Ama Süleyman yakaladı, havada tuttu.
Aferin ya. Havada yakaladı ya.
Ver bana, ver bana bu. Bunun gözü dışarıda. Baylar böyle bir takımımız da var. Bu dişimizdir, bu da erkeğimizdir. Kuşlarımız gördüğünüz gibi.
İnan havada yakaladı.
Yoğun tüyde helal, helal Süleyman'a. Yoğun tüyde abi. Kuş durmuyor abi, kuş durmuyor.
O durmuyor. Çok ayık bir kuş.
Çok sesli şamatalı. Kuşlarımız gördüğünüz gibi hazırdır. Hazır. Çek abi dört tane mavimizi çek hele yakından abi. Abilerimiz görse vay maşallah.
Zaten hazırdı. O dişi de hazırdı. Bakma öyle tepesi.
Dişi de hazırdır. Beyler kuşlarımız yoğun tüyde olduğu için, kanat kuyruklarında eksik olduğu için, tüy zamanı olduğu için kuşlarımız biraz böyle kanatlarında eksik var. Böyle çekeyim o tarafa abi, çek abi.
Sana söyleyeyim, bu kuş hakikaten güzel mi? Çok güzel.
Vay maşallah. Abi efsane kuş getirmiş Cemal abiye teşekkür ediyoruz. Mezatımızın kalitesini bildiği için o da bize kaliteli kuş getirmiştir. Gel abi. Abi gidin sen. Senin başın gözün üstüne abi.
Hadi abi Allah'a emanet.
Allah'a emanet abi. Selametle.
Abi biraz üzme hocam dur.
Bak abi burada bir takım çifttir zaten. Bakın öpüşüyorlar abi. Abi bakın böyle güzel bir takım vay maşallah.
Kuşları çok çok güzeldir.
Abi kart erkek abi, kart erkek vay maşallah. Abi bu takımdan yavruyu alın, gerisine karışmayın. Özellikle size tavsiyemdir, bu dişimizdir. Vay maşallah. Abi yakından çekersin abi. Yakından çekersin bu güzellikleri abi. Vay maşallah. Yaşlı kurt. Allah star etsin. Vay maşallah.
Ama aşırı tüye girmiş ha.
Efsane, efsane abi. Efsane oyun kuşları. Efsane oyun kuşları. Bu da hazır olması lazım. Evet. Vay maşallah.
Aman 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 aman.
Aman tüyde, tüyde, tüyde abi. Hemen böyle çekeyim kenara bir dakika.
Bunlar yemlidir de. Bana erkek nasıl geliyor?
Kuşlarımız yem tüydedir. Vay maşallah. Abi efsane kuşlar gelmiş. Siz de gelin takipçilerimize layık gördük. Siz de gelin abilerimize bu kuşlarımızı da sunacağız benim abilerim. Bunlar takım halinde eşli olarak size sunduğumuz kuşlardır. Burada da iki tane erkeğimiz var. Gel Nuri abi. Gel Nuri abi.
Dur ben çekeyim böyle bir.
Abi böyle çek abi, gel çek istersen böyle içeride çek vay maşallah. Abi ayrı ayrı çek abi bunları. Beyler gördüğünüz gibi kuşlarımız yoğun tüydedir.
Bunlara bir dişi ben getiririm buradan.
Evet beyler, Nuri abimiz sağ olsun diye bende de güzel bir dişi vardı. Bu kuşları madem Cemal abimiz getirmiş, bize layık görmüş. Diye ben de bu kuşlardan, bu kuşlara bir erkek getireceğim vay maşallah, bir dişi getireceğim.
Hep kuşum değil, güzel bir dişi yerimde var getireceğim.
Evet maşallah abi, bu da maşallah. Vay maşallah, yapma oğlum.
Aman. Tüydedir.
Aslanım benim.
Aşırı tüydedirler.
Hele görün, görün kanat kuyruk da eksik ha. Cemal abimiz şovmen getirmiş. Cemal abimiz Bizlere layık gördü, kendisine teşekkür ediyor. Vay maşallah, Allah star etsin. Aferin. Çok güzel. Beyler onun da kanadı kuyruğu eksiktir. Böyle bu kuşumuzu da bu tarafa alabilirsin. Alayım abi. Vay maşallah. Sefere gidiyor maşallah maşallah.
Oo, inan boynu tamamladı.
Boynunu kırdı boynunu. Gel abi. Gel abi benim abim Nuri abi çek. Beyler her zaman size diyeyim kalite, başka da bir şey demiyor. Alın size böyle güzelinden, en kralından kaliteli kuşa ihtiyacı olan varsa kaçırmasın. Ses sürat yapabilirsiniz. Sivas kuşlarından meşhurdur. Benim abilerim bu güzel olayla Cemal abimiz Ankara'dan özellikle getirmiştir.
Bu arada
Evet abi.
bilirsen Cemal abi bir şeyden kızdığı için getirmiş kuşlar ya.
Tabi tabi ayrı sorunlar var.
Aynen, aynen, aynen.
Cemal abi o yüzden getirmiştir.
Yoksa bu kuşlar ya.
Aynen abi. Aynen abi. Onu da dile getirmeyelim.
Aynen.
O da Cemal abimiz bize söyledi, o da bizde kalsın. Bazı sıkıntıdan dolayı kızdığı için getirmiş. Böyle kuşlarımız Cemal abinin getirdiği bunlar da dediğimiz gibi 5 tanesi, 5 tanesi otogarda içinden çıkmıştır. Toplamda burada 8 adet kuşumuz vardır beyler. Sivas'tan özel olarak gelinmiş bilginiz olsun.
Hep seçmece kuşlar.
Ve bu arada beyler bu arada şunu da dile getireyim. Bunu da dile getireyim. Biz de kendi kuşlarımızdan beyler, kendi kuşlarımızdan, özellikle kendi kuşlarımızdan buyur abi.
Fiyatı da güzeldir ha.
Maşallah.
Aman aman aman.
Maşallah.
Kuşlar sert güzel.
Beyler onayı oraya alabilir abi, kapıyı pencere açıktır, sen gelin bu tarafa abi. Beyler size efsane kuşlara geldik benim abilerim ve bu arada bizim kendi kuşlarımızdan Nuri abi kamerayı bir bana çevir abi.
Heh.
Beyler bu arada kendi kuşlarımızdan genç olan güzel kaliteli kuşlarımız var. Ergani'den Doktor Mustafa arkadaşımızın, dostumuzun teyzesinin çocuklarının kendi kuşlarından geçen mezatta kuşları var.
Geçen zaten kalmadır aynen.
Tabi bizi aradılar, makul fiyatlara istediler, biz vermedik.
İki takım verdik.
İki takımını verdik tabi.
Cuma abiye hayırlı olsun bu arada.
Aynen ona da hayırlı olsun Cuma abi. Aralarından birkaç takımını verdik. Diğer takımları bizde de gelmediği için aradılar da vermedik. Cemal abimiz buradaydı kendisi. O yüzden ona ilgilendiğimiz için mezatlarımızı biraz erteledik. Bu bir haftadır yapmıyoruz. Allah izin verirse Cuma akşamına özel bu güzel kaliteli kuşlarla ve kendi kümesimizden kalan kuşları siz de geli abilerimize sunacağız. Gene efsane bir mezat olacaktır. İnanın bu kuşları kaçırmayın arkadaşlar. Başka da bir şey demiyorum. Ben bunu da diyeyim size, siz de gelip takipçilerimize hak günü yapacağım. Elimden geldiği kadar sizlere bu kuşlarımızı da bunları ve diğerlerini sahiplendirmeye çalışacağım. Özellikle Cemal abimin tavsiyesidir. Bunları alan arkadaşlara söyleyin ki gözü gibi baksınlar böyle.
İnan bunlar her dördü de her dört çift takım da böyle beslenecek seçme kuşlardır.
Evet. Evet abi. Tabii.
Alan hiç günü rahatlığıyla alsın.
Aynen öyle abi. Aynen öyle.
Dediğimiz gibi bir sıkıntıdan dolayı kuşlar geldi.
Çok güzel, çok kaliteli kuşlardır ya abi. Allah var. Maşallah buna bak. Buna bak abi.
Hepsi beyler, hepsi tüydedir. Kanat kuyrukları eksiktir. Alan abimiz tekrar diyen bunlara gözü gibi baksın, başka da bir şey söylemeyeyim. Alan hayrını görsün, güle güle beslesin. Mezatımız YouTube'dan oluyor. YouTube Ahmet Kayran, Nuri Özdoğan, Canlı Mezat, TikTok, Facebook, Instagram'daki arkadaşlar yine diyorum Cuma akşamına özel YouTube'dan Ahmet Kayran, Nuri Özdoğan, Canlı Mezat Cuma akşam saat 9'da. Bugünlük böyle olsun benim abilerim. Kendinize iyi bakın. Mezatta görüşmek üzere. Selametle kalın benim abilerim. Allah'a emanetsiniz.